Problem görmüyor musun?
Hocam, görüyorum da şu an aklıma gelmedi.
Aklına gelmedi. Mesela evet.
Yıl sonunda kitaplarımız bittiğinde geri dönüşüm.
Türk Hava Kuvvetleri'nin kelebeği.
Niçin?
O kitapları yeniden
Yıldızları vardı. Evet.
Kaynaklarımızın daha verimli kullanabilmesi için, değil mi? Geri dönüşümün öneminden bahsediyoruz. Çünkü her bir kitap, her bir yaprak bir ağacın yok olması demek oluyor. Onları geri dönüşüme gönderdiğimiz zaman biz doğal kaynaklarımızı da bu sebeple korumuş olacağız. Hepinize teşekkür ederim çocuklar. Çok güzel fikirler beyan ettiniz. Geçelim mi etkinliğimize?
Tabii tabii, geçelim.
Şimdi çocuklar, bir de karikatür etkinliğimiz var. Konu yine gördüğünüz gibi ve sizlerin de açıkladığı gibi doğayı ve çevreyi korumanın önemi. Karikatürdeki görsellerdeki baloncukları konuşturuyorsunuz. Yani kendiniz orada dilediğiniz gibi ifade edebilirsiniz. Karikatür biliyorsunuz esprili olur. Fakat onları konuşturalım ve diyalog yapalım.